T P yerine ne giriyoruz? Bitkinlik genelde. Ben bitkinliğe alışığım ya. Bir de bitkinlik hayat kurtarıyor arkadaşlar. iki ve bir atma potansiyeliniz oluyor. Burst'ü counterlıyorsunuz. Bitkinliğin şöyle bir durumu var. Bak Hwei'yi yakınlaştım. Bitkinliği koydum. Burst bitti. A D C'ye kasmış. Burst bitti. Karşıda Kennen var. Burst'ü gitti. Diana var. Burst'ü gitti. Gibisinden bitkinliğin böyle çok avantajı var. Maokai sıkıntı. Ee, bir milyon Xin Zhao var. Neden X aldık abi? Buraya teleport da giderdi bu arada da ben Exhaust'a alışmak istiyorum. Çünkü teleportun pek bir... Yoksa Maokai'ye Exhaust off mükemmel gidiyor falan filan. Yok yani öyle bir muhabbetten değil. Ignite daha iyi gider Maokai'ye. üç e-sporcu rakip de tabii. üç e-sporcu rakipte bizde bir e-sporcu var. Full Diamond lobby. Karşıda Challenger'lı bir Xin Zhao var. Bizi mötten öpecekler gibi bakalım.
İlerlediğin o yol senin sonun olacak.
Bitkinlik boş olabilir de flash atıp kesmesin diye yapmıştım aslında. Pek de öyle bir şey olmadı. İşte oynamadı da. Base'e geç gideceğiz. Rakipte üç teleport var. Ben mesela bunu bilmiyorum, mantıklı bulmuyorum ya. Yeni sezonda teleportun fazlalığı zor abi. Adam bir dokuma zırh alıyor. Ananı satayım. Bir de Maokai almış. Dokuma zırh almaz bu arada. First Blood aldı adam. Şey alır. Tanrıçanın gözyaşı alır. Yanlış mı düşünüyorum ya? First Blood üç yüz bir artık dört yüz. İnan bilmiyordum. Eyvallah. Güzel bilgi. Char hareket etmiyor lan. Kanka bu fight'ın net kazananı benim diye düşünüyorum. Abi yapma ya. G G. Bir can kalmasaydı çok iyiydi. Ama buraya geliyorum. Wave zaten bana pushlayacak ister istemez. Çocuğa yardım edelim. Yavaştan yavaştan. Adamın flash yok diye tahmin ediyorum zaten. Tamam, tapa yolumuza bakalım. Oğlum gene wave kaybediyorum ki ben. Deli köpek gibi wave kaybettim ben. Bu bir kill var ya. Yani denizden bir kovayla dışarı su dökmek gibi oldu. Hiç adamla aramızda bir buçuk level rahat diff var. Rahat bak. Maokai'den ölümüne dayak yeme pahasına şurayı erkenden pushlayalım. Yapabildiğim kadar. Oha. Reis vallahi bak seninle bir derdim yok. Oğlum sen direkt bana dalıyorsun lan. Hayvan herif. Ama güzel, takım iyi ilerliyor bu arada arkadaşlar. Samimi söylüyorum. Takımın durumu gerçekten çok iyi.
Keşke benle geleydin de. What? <laughs> Oğlum ne yaptı bu çocuk şu an bana? Niye öldüm ben? Videoyu çok kısa süreliğine bölüyorum. Hesap nokta com'da yeni çekilişlerimiz başladı arkadaşlar. Siz de aşağıdaki referans linklerinden kaydolup ondan sonra çekilişler bölümüne tıklayıp yeni çekilişlerimize katılabilirsiniz. Ayrıca client fiyatlarından daha uygun şekilde R P'lerinizi alabilir ve güvenliğinden sıkıntı çekmeden R P'lerinizi kullanabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Oğlum bu ne vuruyor ya? Taliyah geliyor bu arada. E, güzel kanka. Öyle okey. Aynen kardeşim. Abi oha, onu nasıl yiyorum lan? Oh. O Q'yu nasıl yedim kanka? Ananı satayım. Direkt koyarım. Flash flash atarsa ultimin önüne geçer. Bizi direkt şey yapar yani. <laughs> Yok eder. Hiç gerek yok. Ama Pantheon da geliyor. Pantheon yedi killi. Bunlar çok önemli bu arada. Çünkü hem bizim şu şeyimizi iki yapıyor, hem de beş kurtçukla beraber kule alma şansımız artıyor ki. <laughs> Ulan konuşmaya izin vermiyor. İlahi şey konuşmama izin vermiyor. Sus kapa çeneni diyor bildiğin. <laughs> Hem de ilk kuleye almamızı sağlayacak yani mis gibi. Botu tamamlayacağız. Tamam, botun tamamlanması iyi. Bu Maokai ölmez arkadaşlar bu arada. Ya bize Kalista lazım bunu öldürmek için. Net. Xin Zhao burada. O da belli. Böyle keseriz ama herhalde. Böyle standdan çıkarmıyor çıkarmıyor. Sen bir yat da kanka, uğraştırma bizi. Tamam, ben base atayım. Eyvallah kanka, teşekkür ediyorum. Sağ olasın. K D A'ya da toparladık. Oyun adeta diyor ki sen çok can çekiştin diyor. Killer önünde kalsın diyor.
Oyun diyor ki adeta Hansuo'ya kill verin. Bu oyun böyleyken çok seviyorum. Ah. Nice. Top tier'ı da alalım. Şey yapamadım. Oğlum iki dakikada herhalde yüz seksen kill aldık lan harbi. Nice. Aa bitmiş lan G G. Ben şu ikiliyi çok sevdim. Bot lane'in içinden geçtiler. O yüzden haklarıdır. Bu arada bu oyunda Zed'i counterlayacak bir char çok az lan. Zed bu oyun iyi. Elise Led çok iyi. Nautilus'lu üstüne şey. Ben size söyleyeyim, şu ikili kadro on kill aşağısı oynamaz bu oyun. üç yayıncı üç e-sporcuya karşı. Bakalım yayıncılar mı daha güçlü e-sporcular mı? Bizim takımın charlar çok birbirine uyumlu. Elise stun atarsa Zed tekliyor. Corki de burst atan bir char. Aa. Sadece bak beklettim Q'mu. <laughs> Flash atacağım belliydi zaten. Abi gene çok farm var. Tamam. Ben çok kötü oynadım. Tamam. O plate'i istiyorum da almayacağım ya. Gidiyorum ben. Tamam bu oyun on beş F F arkadaşlar. <laughs> Bu oyun net on beş F F.
Oynamıyorum ya. Ya ne? Oynamıyorum oğlum. Hep böyle.
Oğlum oyun çok hızlı lan. Çok fazla hızlı yani. Daha dakika sekiz, on dörde bir oyun. Hatta iyi bile. Oğlum çok hasar yedim lan. Benim oynayışa bak. <laughs> Mal gibi oynadık neyse. <laughs> Hasarda bir şey yok oğlum. Adamın itemlere baksana. <laughs> Hansuo'nun götü mü kalktı? Niye böyle oynuyor bu adam? Para versin ikili verdik strateji. Abi herkes anlamıyor beni bak. Benim chatimdeki değerli insanlar anlıyor beni. Nice abi. Burada bir base atalım. Corki A F K ama dört dakika çaktırmazsak <laughs> gene bence F F atarlar. Ha geldi lan. Okey okey. Q flash mı atıyorsun yoksa flash Q mu? Q flash. Şu yeşillerden ne aldığını söyler misin? Tam göremedim. Ee, Overgrowth üçüncü sıranın en solundaki. Diğeri de Bomb Plating. O da ikinci sıranın en sağındaki kankam. Yakın. Oğlum, kaç kişiyle sapı savaştık lan? Abi ona tutmadı ya. Ben de neden mesela iki yüz gold var kanka? Bende şu an bir K gold olmalıydı normalde. Oha. Ya şaşırmamam lazım tabii de. <laughs> Bir an gözüme hoş geldi. Son on saniye.
W açmadan oyun bitirdik lan. <laughs> Bu ya abi, supportların değeri. Yone'ye ver harbi lan. Yone'ye vereydik keşke. Şimdi iki yüz elli L P'yiz. Yani dostlarım bugün Grandmaster oluyoruz. Hem rank bir hem Grandmaster'ız. Sizleri çok seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla hocam. Bay bay.